Minecraft mı desem, P U B G Mobile mi desem, Squid Game mi desem, Counter Strike mi desem arkadaşlar tüm oyunu sanki birleştirmişler. Aynı bir oyuna dizmişler. Çok güzel bir oyunla karşınızdayım. Şöyle hemen beklemeden başlayalım arkadaşlar. Vallahi ben de bir iki gündür oynuyorum. Aşırı beğendim. Doğru, mantığını çok da tam anlayamadım. Ama aşırı güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Tavsiye ederim arkadaşlar. Oyunun ismini de zaten yazarım açıklama kısmına. Başlayalım arkadaşlar. Oynayalım. Şöyle e, klasik mod var arkadaşlar. Sonra işte şöyle Squid Game oynayabiliyorsun. Sonra farklı farklı bölümler var. İşte farklı farklı oynayabileceğin çoğulu oyunlar var. Yani zamanı bayağı e, geç boş zamanlarını geçireceğin güzel oyunlar var. Biz klasik mod oynayalım arkadaşlar. Ee, bakalım bakalım bakalım. Hadi rastgele. İlk önce bir rastgele oynayalım. Hangi odaya atarsa atsın. Hadi bakalım. Bir de arkadaşlar hem online oyun hem de normalde oynayabiliyorsun, hem de online de oynayabiliyorsun. Ben online üzerinden oynuyorum. Bak kendiniz göreceksiniz arkadaşlar. Vallahi öldürecekler şimdi beni. Canım üç, can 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 lazım. Can lazım. Ha, birini öldürdük. Tamam. Şuraya gidelim. Beni kim görüyor oğlum oradan ya? Yok arkadaşlar, zayıf silah seçmişiz galiba. Şöyle bir arayalım. Arkadaşlar bir yerden vuruyorlar da. Güzel güzel.
Çok eğlenceli ya. Çok eğlenceli. Vallahi çok severim, sevdim yani oyunu. Hem Counter Strike'ı andırıyor, hem P U B G Mobile andırıyor, hem Minecraft andırıyor, hem Squid Game andırıyor. Çoğu oyunlar hepsi bir yerde birleşmiş sanki. Kazanmamız lazım. Nasıl kazanacağız belli değil. Galiba kaybedeceğiz arkadaşlar. Öyle görünüyor da. Aynen kaybettik bu oyunu. Bu oyunu kaybettik ama birinci oldum. İyi iyi. Kendi takımımızın birincisi oldum ya. O yeter bana. Şimdi şey yapmak lazım. Bir dakika şuradan bir silahımı hemen değiştireyim de. Bir dakika, nereden değişiyorlar silahları? Oyun çok güzel de çok eğlenceli. Sadece biraz alışmak lazım. Elimizi alıştırmamız lazım oyuna. Heh, şuradan. Ama ben bunu beğeniyorum şahsen de açık söyleyeyim. Ben bununla oynayacağım ya. Aynen. Sonra, sonra ne yapsak? Şöyle aynen. Hadi bir daha rastgele. Rastgele değil ya. Şu tekli tekli oynayalım arkadaşlar. Demin ne düştü? Şu klasik düştü. Doğru mu? Şimdi şunu oynayacağız. Sıra sıra oynayalım hepsini. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı haritaya baksanıza. C S G O'yu andırmıyor mu? Aha. Bir killimiz var. Ha, iki killimiz var. İyi. İyi bakalım. Üç kill. İyi iyi. Dört kill.
beş kill. beş kill olunca arda arda ultra kill yapıyor. altı kill. yedi kill. sekiz kill. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? dokuz kill. on kill. Şöyle gelelim. Şuradan bir yelek vardı. Yeleğimizi bir yenileyelim. Saldıralım bakalım ne oluyor. Öldürdüler. Tamam. Devam devam. iki dakikamız var daha. Daha oyun bizde. on iki sekiz öndeyiz. Tamam. bir kill. İyi iyi. Şunu alalım bir. iki kill. üç kill. Anam mermim bitti. Mermim bitti arkadaşlar. Şu ikinci silah da sevmedim de. Benim favorim birinci silah ya. Şu birinci silahın mermi toplamak lazım da. Bir dakika. Güzel. Bir dakika kaldı arkadaşlar. Beraberiz şu anda. Oyunu ana oyunu onlar şu anda öne geçti de. Şu anda öne geçtiler. Öne geçtiler. Vermemek lazım. Vermemek lazım oyunu. Oyunu vermemek lazım. Vermemek lazım oyunu. Onu vermemek lazım ya. Ya bizimkiler nasıl oynuyor anlamıyorum ki ben ya. Hadi hadi beraberiz arkadaşlar hadi. Şurada hemen hemen canlı yenileyim. Saldıracağım onlara. Tamam öndeyiz öndeyiz öndeyiz. Sayemde öndeyiz. Sayemde öndeyiz. Ana tam on saniye arkadaşlar. on saniye on saniye. on saniye.
otuz dört otuz dört berabere. Berabere kaldık. Berabere kaldık ama iyi, güzel. bin altı yüz skorum var, yirmi üç killim var. İyi. Berabere kaldık çünkü arkadaşlar bizim takım çok zayıf. Oynayamıyorlar arkadaşlar. Oynayamıyorlar. Şimdi neyi deneyelim, neyi deneyelim? Şu beyaz ev var. Beyaz evde deneyelim de ondan sonra diğer modlarını göstereyim size oyunun. Çok eğlenceli. Bence çok seveceksiniz siz de. Ben çok seviyorum şahsen. İki gündür, bir iki gündür oynuyorum. Çok eğlenceli geliyor bana. Hadi başlayalım bakalım. Ne oluyor? Bak beyaz evdeyiz arkadaşlar. Adam yok galiba ya. Benim köpeğim bu. Tamam. Köpeğime bak. Aha biri vuruyor. İkiniz birden mi geliyorsunuz Allah aşkına? Hadi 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 mesaj. Counter Strike'daki yeteneklerimiz. Hadi hadi. Tamam. Mermi almamız lazım. Mermi. Çok sıkıntıya gireceğiz yoksa böyle. Güzel. Ha bomba. Eh, mermimiz yenilendi de. Hadi bakalım. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Güzel. İki kişi ya. Gelin şuraya. Canım yok, canım yok.
Arkadaşlar oyunu Steam üzerinden oynuyorum bu arada, haberiniz olsun. Ee, oyunlarımın çoğunu Steam üzerinden oynuyorum. Aa, bot gibi kalmış orada. Ha, mermi. Şuradalar mı acaba ya? Ses geliyor da bir yerden. Tam çıkaramadım ama. yirmi üçe on iki güzel. Aşağı yukarı yarı yarıya fark atmışız. Direkt beni vuruyorlar ya. Ya sağında solunda adam var. Beni niye vuruyorsunuz? Gel şuraya gel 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 gel. İyi, kazandık. Kazandık, çok güzel. on dört kile birinci yerdeyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar size mod göstereyim. Klasik mod buydu arkadaşlar. Böyle. Güzelce eşleşiyorsunuz. beşe beş, dörte dört. Güzel oyunlar oynuyorsunuz. Şöyle bak, denemediğim modlar. Bunlar böyleyse hiçbirini denememişim demektir. Şimdi denediğim mod neredeydi? Hadi gelin size şey göstereceğim. Şuna girelim de. Şuradan bak. Mini game var. Mini game'e giriyoruz. Şurada bak şu. Squid Game arkadaşlar. Squid Game. Tamam. Dur. Sakin ol kral. Sakin ol. Sakin ol kral. Sinirlenme.
Dakika var yukarıda arkadaşlar. Tam sol köşede yukarıda. Ortanın sol köşesinde. Aa, ben öldüm. Öldüm. Bakalım arkadaşlar, şöyle izleyelim. Şurada spectator mod var arkadaşlar. Oradan izleyelim bakalım ne oluyor, nasıl geçiyorlar. Ben yanlışlıkla tuşa dokundum ya. Bir arkadaşımız birinci oluyor galiba. Şöyle arkadaşlar işte. Squid Game'de şöyle. Bu nasıl bir şey? Bir dakika. Bir bakalım. Şunu da bir oynayalım bakalım. Birinden kaçıyorsunuz galiba da burada bir bakalım. Bu nasıl bir şey ya? G'yi bas diyor da ne oluyor burada? Nasıl bir şey bu? Ha, birinden kaçacakmışız galiba. Kaçacakmışız galiba. Ha, bir yaratık var, ondan kaçıyoruz biz galiba. Ne buranın şifresi ne? Buranın şifresi ne? Buranın şifresi ne? Tamam, bir şey indiriyoruz. Aa, oyunun mantığı şu anda anladım. Şu anda anladım oyunun mantığını. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Yaratık geliyor arkadaşlar. Yaratık geliyor arkamıza.
Öldüm mü ben acaba? Galiba öldük arkadaşlar. Ha şuradayım bak. Şurada ölmüşüz. Tamam. Kaçabildiğin kadar kaç diyor. Kaçabildiğin kadar kaç diyor. Hadi bakalım kaçacağız. Kaçıyoruz, kaçıyoruz arkadaşlar, kaçıyoruz. Tüm dosyaları indiriyoruz arkadaşlar. Tamam. Bizimkiler öldürüyor hep. Hep ölüyorlar bizimkiler. Doğru mu gidiyorum, yanlış mı gidiyorum bilmiyorum ya. Bak. Yakınlaş, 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 yakınlaştı, uzaklaştım. Şuradan geçiş var mı? Varmış. Şu boşluktan kaçmak lazım. En baştaki yere geldim galiba da. Nereye gitmem lazım? Haritada görebiliyor muyum? Buraya gitmem lazım. Şurada şifre yazmamız lazım. Anam arkadaş geliyor. Tamam, yukarı çık, yukarı çık. Ee, otuz üç yetmiş. Tamam. Çözdük, çözdük, çözdük. Nereye gideceğim? Şunu bir halledelim. Şunu ne bilmiyorum arkadaşlar. Her tuşa basıyorum valla. Her tuşa basıyorum. Şu son dediği bridge diyor. Şuraya gitmeliyiz. Anam yaratık şuradan geliyor. Şuradan nasıl geçiş yapacağım? Nasıl geçiş yapacağım? Şimdi bir düşünelim. Bizim şuradan var mı acaba? Bir dakika. Ortadan dolanmam lazım. Şuradan soldan ağır ağır gitmemiz lazım.
Aha. Geldik, sonuncu odaya geldik arkadaşlar. Çözeceğim galiba. Bir dakika. Anam yanlış yaptım. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Tamam tamam yapıyoruz. Tamam yaptık. Yaptık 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 yaptık. Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Yaratık arkamızda kaç. Anam yaratık öldürdü bizi ya. Ha bunu çözdüm ben ya. Çözdüm ben bunu. Tamam ben onları çözdüm hepsini. Şimdi ne olacak? Hepsini hallettim ben. Anlamadığım kısım şu. Ben hepsini çözdüm ya şu anda. Yaratık niye ölmedi? Yaratık öldürmek için değil miydi o? Ben de sabahtan onların peşinde koşuyorum. Bir bakalım, bekleyelim bakalım oyunun sonunda ne olacak. Bak yaratık şu. Yaratık şu. Niye ölmedi daha bilmiyorum. İki kişi kaldı da. He anladım galiba. Hepimiz yapmamız lazım. Hepimiz aynı şeyleri tekrarlamamız lazım. Büyük ihtimalle öyle. Çünkü ben hepsini tamamladım. Yine de bir şey olmadı. Son bir kişi kalmış. E, o da ölüyor, o da ölüyor. Koş. Kaybettik. Aa, birinci benim. Aynen. Birinci ben olmuşum. İyi, güzel. Çünkü tüm görevleri halletmişim. Şöyle arkadaşlar oyunumuz böyle. Bence güzel bir oyun. Oynanmaya değer.
Oynamaya değer. Videonun açıklama kısmında veya da yorumlar kısmında oyunun ismini de yazacağım. Steam'den ücretsiz şekilde indirip e, oynayabilirsiniz. Bu reklam değil bu arada arkadaşlar. Çok güzel oyun. Tavsiye ederim. Oynamaya değer. Bir sonraki videomuzda yeni içeriklerle sizin karşınızda olacağım. Yeni oyunlarla sizin karşınızda olacağım. Süpermarket serimizin de ikinci bölümü gelmesi için lütfen like atın, takip atın. Görüşürüz. Kalın sağlıcakla.